Evet, özel olarak tavuk kızartması yiyorsun. Parçalanmış, kolayca e, yutulabilir. Nasıl, beğendin mi? Köreli. Onu yeme, onu yeme, öbürünü ye. Ha, onlar tavuk. Evet, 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 evet. Şimdi bu kedinin bir adı olmalı. Ginger. Ginger kedi. <clears throat> Tamam mı? Sen devam edersin, ben gidiyorum. Tamam. Kıkırdakları da ye. Aynen. Evet, evet, evet. Aynen öyle. Hoşuna gitti değil mi? <laughs> Evet, arkadaşımızla tanıştınız. Ben adını Ginger koydum. İngilizce Ginger, e, kedinin şu rengine deniyor. Türkçesini bilmiyorum ya. Türkçe bu ne ya? Turuncu mu? Kızıl mı? Türkçesini de siz koyun. Ha. Tamam, görüşürüz. Hadi bakalım. Adios amigo.